İnönü Savaşları'nın ismi neden İnönü Savaşı? Şimdi bu savaşların komutanı İsmet Paşa, İsmet Bey. Şimdi herkes haliyle diyor ki e, İsmet Paşa yönettiği için ve İsmet İnönü olduğu için ismi, savaşın adı bu yüzden. Herkes demeyeyim de bir kısım insan. Ama bir gazeteci bile öyle düşünüp e, yazısını o şekilde yazmış. Oysa ki o zaman soyadı kanunu olmadığı için İsmet Bey'in soyadı İnönü değil. Tam tersine İsmet Bey Eskişehir'in İnönü kasabası civarında bu savaşları kazandığı için yıllar sonra soyadı kanunu çıktığında bu zaferlerle adını duyurduğundan dolayı ona İnönü soyadı veriliyor. Kendisi bu soyadı alıyor. Yani İsmet İnönü soyadı aslında bu zaferlere dayanıyor. Yani asıl olay Eskişehir'in İnönü kasabasında savaşların olmasından dolayı o savaşların adı İnönü Savaşı'dır.